Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav. Ben atıp tutamıyorum. Bilgisayara atıp tutacak çok değerli çünkü gerçekten bilgisayara atamayacağım ama böyle birkaç tane şey izledim. Ne o video izledim. Şimdi böyle böyle yapmışlar video işte şeyi. İşte böyle oyuncu bilgisayarı ya böyle işte oyun oynanıyor falan. Oyun böyle videosu. Ben dediğim gibi çok açıkçası bu bilgisayar oyun bilgisayarı olarak satılıyor ve hatta Monster'da işte oyun bilgisayarı
Monster Notebook oyun bilgisayarı
diyor ve açıkçası bunun bir oyun bilgisayarı olduğunu biliyoruz ama bu bilgisayarlar sadece oyun bilgisayarı olarak mı kullanılıyor? Tabii ki değil. Bugün sizinle yeni aldığım Monster Tulpar T7 versiyon 22.1'in incelemesini yapacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyelim, yani bu bilgisayar dediğim gibi oyuncu bilgisayarı falan deniyor ama yani bu bilgisayarı mesela benim alma sebeplerinden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle oyun oynamak değil. Evet, oyun oynama okey, bir yere kadar güzel, iyi ama bu bilgisayardan para kazanmak isteyen insanlar da var. Bunlar kim? Bunlar benim gibi içerik üreticileri ya da işte özellikle arkadaşlar bu fotoğrafçılar, video grafikerlerin de son dönemde çok büyük bir problemleri var. Birçok insan arkadaşlar bu sorunu yaşıyor. Ben de bu sorunu yaşamaya başladım. Çünkü kameramı değiştirdim. Şimdi benim yeni kameram Sony A7S III ve bu kamerayla beraber arkadaşlar 4K'da 10 bit videolar çekebilmemize olanak sağlanıyor. Peki bunu işleme tarafında açıkçası işte bu tarafta kafalarda çok büyük bir soru işareti var ve bu 4.2.2 formatında video işleme ile ilgili çok fazla insanın sorun yaşadığını biliyorum. Özellikle son dönemde yani ben de bu sorunu yaşadıktan sonra çok fazla araştırma yaptım ve açıkçası bana bu kamerayı satan Foto Çarşı Fethi kardeşime de buradan selamlarımı iletiyorum. Fethi beni ciddi anlamda gaza getirdi. Abi A7S III sana yakışır falan. <laughs> Niye olmasın falan. Tabii biz bu kamerayı aldık. Kamerayı aldıktan sonra 4.2.2 formatında işte 4K video çekmeye çalıştım ben. Ya attım, eski bilgisayarıma attım. Mesela işte 7. nesil i7'li ve 1060'lı bir ekran kartını özür dilerim, bir bilgisayara attığımda ya bunu çalıştıramamıştım. Ve açıkçası bu problemi yaşayan bir sürü de insanla tanıştım. Mesela bunlardan bir tanesi Fatih FMS Filmmaker diye de bir açıkçası Instagram kanalı var. Mutlaka onu da takip edebilirsiniz. Ve daha sonra da Umut'la da tanıştım. Umut da Umut Sulu Video Grafiker diye de bir onun da bir Instagram sayfası var.
O da Sony A7S3 kullanıcı. Açıkçası biz böyle Sony A7S3 kullanıcıları bir araya geldik. <laughs> Ve ya biz bunu nasıl işleyeceğiz falan filan demeye başladık. Ondan sonra arkadaşlar ben açıkçası iyi bir bilgisayar alınması gerektiğine karar verdim. Şimdi bu bilgisayarlar dediğim gibi oyuncu bilgisayarı fakat özellikle dediğim gibi son dönemde video grafik, yani video işi yapanlar, film işi yapanlar ve bununla beraber fotoğraf çekenler bu tarz ürünlere çok fazla ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Bu işi yapan arkadaşlar atıyorum gidiyorlar bir gelin çekimine gidiyorlar. Gelin damatla ilgili bir video çekiyorlar ve bu videoyu o anda insanlara göstermek istiyorlar. İşte o yüzden taşınabilir, hızlı ve güçlü bir bilgisayara herkesin ihtiyacı var. Yani bu sadece dediğim gibi oyuncu bilgisayar olarak tabii ki bunda FPS testi yapacağız, birçok test yapacağız ama şimdi şunu söylemek lazım. Bunu tekrar tekrar söylüyorum çünkü bu problemi yaşayan çok fazla insan var ve umarım bu videoda onlara bir çıkar yol sağlayabilir diye düşünüyorum. Şimdi ben bu bilgisayarı aldıktan sonra şöyle bir şey yaptım. Bunu belirteyim, yani bu sorunu nasıl çözdüm zaten göstereceğim de. Premiere'i açtıktan sonra arkadaşlar bu 4K 10 bitle çektiğim videoyu timeline'a attım. Timeline'a attığım zaman arkadaşlar burada ara render aldım ve ara render aldığımda hiçbir şekilde takılma olmadan bu videoyu editlemeye başlayabiliyorum. Bunu söyleyeyim, yani eğer siz de 4K 10 bitte video çekmeyi düşünüyorsanız benim yaptığım gibi yaparak bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Ben en azından eski bilgisayarımda bunu kesinlikle yapamıyordum. Ama bu şekilde hallederek 4K 10 bit videoları artık editlemeye başlayabildim. Tabii ki dilerseniz biraz ürünün teknik detaylarından da bahsedelim ama şundan biraz önce bahsetmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü ben 3 nesil önceki bir Monster Tulpar kullanıcısıyım ve 3 yıl sonra yeni bir Tulpar aldım. Şimdi baktığınız zaman iki bilgisayar arasında bana sorarsanız gerçekten de uçurum var. Ve bu noktada Monster kullanıcılardan gelen tepkileri, kullanıcılardan gelen şikayetleri ya da buradaki beklentileri bu bilgisayarda arkadaşlar yerine getirmiş ve bunları bütün hepsini gidermiş olarak görüyorum. Şimdi Monster'da açıkçası benim en çok yaşadığım problemlerden bir tanesi şu yüzeydeki malzeme kalitesiydi ama bu yüzeydeki malzeme kalitesi arkadaşlar kesinlikle çok iyi bir noktaya gelmiş. Arkada alüminyum bir gövde var. Ön tarafta da yumuşak plastikle bunun güçlendirildiğini görüyoruz. Bununla beraber tabii ki biz özellikle bilgisayarda çok fazla yazı yazan insanlarız ve klavyenin de kesinlikle ama kesinlikle yenilendiğini ve basma hissiyatının çok iyi bir hale geldiğini, özellikle harflerin arasındaki mesafenin de bir tık açıldığını görüyoruz ki çok daha rahat bir yazma alanı bizlere sunuluyor. Bununla beraber tasarımsal anlamda tabii ki bana sorarsanız yani Monster Tulpar 2017'den sonra 2021'e geçtiğimiz zaman ekran tarafında bir uçurum var. Tamamen yenilenmiş bir ekranla karşı karşıyayız. Bununla beraber bu ekranın çerçeveleri o kadar küçük ki gerçekten bu bilgisayarı kullanırken sanki 17 inç bir ekran değil de 15.6 inç bir ekran kullanıyormuş gibi hissiyata kapılıyorsunuz. Bu noktada gerçekten de zaten 2.54 kilogram da ağırlığı var.
Yani bana sorarsanız ağır bir bilgisayar değil. Çünkü baktığınızda size verdiği donanıma göre bence ağırlığı falan da oldukça iyileştirilmiş. Bu bilgisayarları dediğim gibi işte oyun bilgisayarı falan filan deniyor ama şöyle de bir durum var. Şimdi biz mesela normalde pandemi öncesinde yılda 3 kere 4 kere yurt dışına giden insanlardık. Şimdi yurt dışına gittiğimizde orada videolar çekiyoruz, fuarlarda şunları yapıyoruz, bunları yapıyoruz ve akşam otele gelindiğinde de bilgisayarlarımıza o videoları atıp işlememiz gerekiyor hızlı bir şekilde. Taşınabilir güçlü ürünlere ihtiyacımız oluyordu. Bence kesinlikle ama kesinlikle bakın, yani video işiyle ilgileniyorsanız, özellikle mimarlık işleriyle ilgileniyorsanız, mühendislik işleriyle ilgileniyorsanız da bu bilgisayarlar bence hayat kurtaracak cinsten. Evet, herkesin ofisinde belki çok iyi bilgisayarlar olabilir ama sahada da bu şeyleri deneyimlemek imkanına sahip olmanız lazım. Ben fotoğrafçıların da bu tarz ürünleri kullanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü özellikle arayüzde bunu göstereceğim size. Kendi kalibrasyon dosyalarınızı da, ekranla ilgili kalibrasyon dosyanızı öyle söyleyelim, buna ekleyerek ofiste kullandığınız o alıştığınız ekranın kalibrasyon görüntülerine burada da ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi bence bu mükemmel bir şey. En azından farklı bir görüntüyle, farklı bir renkle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bence dediğim gibi bu güzel detaylardan bir tanesi. Belki oyuncu bilgisayarı olarak lanse ediliyor ama kesinlikle ama kesinlikle işin bu tarafının da olduğunu söylemek lazım. Biraz ürünün teknik detaylarından bahsedelim. Şimdi bu üründe 10. nesil arkadaşlar Intel'in i7 işlemcisi var ve 10870 gibi bir işlemci. Şöyle söyleyelim, bu işlemcinin 5 GHz'e kadar da çalıştığını belirtelim. İnanılmaz verimli bir işlemciden bahsediyoruz. Bu arada bunun da TDP değerinin de 45 Watt olduğunu yine söyleyelim. Intel'in Wi-Fi 6 desteği bu bilgisayarda var. Eğer dediğim gibi bu destekli bir modem kullanıyorsanız mutlaka bunda da çok daha iyi bir hız alabileceksinizdir diye düşünüyorum. Bunun da özellikle oyuncular tarafında önemli bir alım kriteri olduğunu biliyorum. Bu bilgisayarda 17.3 inç bir ekran var ve bu ekran arkadaşlar 165 Hz ekran tarama hızına sahip, 2560'a 1440 piksel çözünürlüğe sahip, hakikaten inanılmaz bir ekran. Ve bu ekranın bence en önemli detaylarından bir tanesi IPS tabanlı mat bir ekran olması. Bu da dediğim gibi özellikle video ve fotoğraf işi yapan insanlar için bence çok önemli bir alım kriteri diye düşünüyorum. Ürüne şu anda satışı 16 GB RAM ile satılıyor ama bunun 64 GB'a kadar da RAM'ini arttırma imkanına sahipsiniz. Ve iki tane de M2 SATA desteği var. Bence bu da oldukça güzel özelliklerden bir tanesi. RGB aydınlatma var. Zaten bunun nasıl çalıştığını size göstereceğim. Ses tarafında da yani açıkçası ben yani eski bilgisayara göre gerçekten de çok ciddi anlamda bir fark gördüm. Yani iki tane hoparlörü var ve bu da THX desteğiyle beraber geliyor arkadaşlar. Bu teknoloji de bu bilgisayarda var ve ses tarafında gerçekten de özellikle oyun oynayanların tüm ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte diyebiliriz. Bence bu bilgisayarın en önemli özelliklerinden bir tanesi, çok da fazla dediğim gibi bu dile getirilmiyor ama bunun eğer oynatamadığı bir oyun olursa 15 gün içinde ücretsiz iade yapabiliyorsunuz ve bununla beraber yine bence değinilmeyen özelliklerden bir tanesi de bu bilgisayar aldığınızda arkadaşlar ömür boyu ücretsiz bakım garantisi var abi yani.
Bilmiyorum bunu sağlayan bir sistem var mı? Ben bilmiyorum ama tebrik ediyorum gerçekten de. Dediğim gibi bunu aldığınız zaman ömür boyunca gidip bunu Monster'da bakımını yaptırtma imkanına sahipsiniz. Zaten açıklamalar kısmında ürünün özelliklerini paylaşacağım. Mutlaka mutlaka oradan da linke tıklayarak açıklamalara bakabileceksiniz. Şimdi bu ürünün arkadaşlar RTX serisi Nvidia'nın 3070 ekran kartı var. Bu ekran kartına baktığımız zaman şöyle bir desteği var bu ekran kartı. Yani bunun bir sürü özelliği var. Ben bunun özelliklerini buldum. Yani yemin ediyorum ben bu kadar mesela bunu alırken bu kadar çok özelliği olduğunu bilmiyordum. Bunları tek tek anlatıp da videoyu 3,5 saate çıkartmak istemiyorum. Benim hoşuma giden, vay be ulan nasıl bir teknolojiymiş lan bu dediğim. Bunda iki tane teknoloji var açıkçası. Gerçek zamanlı ışın izleme diye bir özellik var arkadaşlar. Buna baktığımız zaman ışık saçan dokular, gölge, yansıma ve çevresel perdeleme gibi ışığın oyun dünyası içerisindeki hareketlerini ortaya çıkartan efektleri gerçeğe çok daha yakın bir şekilde gösterilmesi sağlanıyor. Biraz sanki benim hani gördüğüm kadarıyla böyle HDR hani görüntüler vardır ya arkadaşlar, HDR videolar falan, biraz sanki ben ona benzettim. Bu da dediğim gibi oyun tarafında hani bir gökyüzüne baktığınız zaman falan onun işte parlaklığının daha farklı bir şekilde görünebilmesi ve parlamanın da önüne geçilmesini sağlayan bir teknoloji olarak en azından görebiliyorum. Bunun haricinde bir de bir özellik daha var mesela bu ekran kartında, RTX serisi bu ekran kartlarında DLSS denilen bir sistem var. Bu sistem de çok enteresan. Şimdi siz atıyorum bir eğer oyunu 4K bir monitörde oynuyorsanız bunu sistem Full HD'de açıyor arkadaşlar ve Full HD'de bunu oynatarak daha sonra aradaki pikselleri de yapay zekanın vermiş olduğu destekle kullanarak arkadaşlar bunu size bu şekilde oynatıyor ve çok daha fazla FPS almanızın da önü açılıyor. Gerçekten de bu inanılmaz bir özellik. Yani burada hani şu son dönemde yapay zekanın cep telefonlarına falan kullanıldığını görüyoruz ama yapay zeka artık oyunlarda da oyunun daha fazla FPS alınabilmesi için kullanabiliyor bu DLSS sistemiyle. Ben açıkçası alırken bu özelliklerin olduğunu bilmiyordum. Oyun deneyimini zaten videonun sonunda göstereceğim. Gerçekten de başka bir seviyede oyun oynatabildiğini belirtelim. Özellikle PUBG'de falan ben böyle bir FPS'nin alınabileceğini aklımın ucundan bile geçirmezdim. Zaten biraz sonra göreceksiniz. Şimdi dilerseniz biraz bilgisayarın tasarımından bahsedelim. Çünkü baktığınız zaman bir önceki nesile göre gerçekten tasarımsal anlamda çok daha güzellikler bizleri bekliyor.
Bilgisayarın biraz tasarımını size göstermek istiyorum. Bilgisayarın sol tarafına baktığımız zaman geniş ızgaraları var arkadaşlar. Havayı dışarı doğru atıyor. Bunu söyleyelim. Ya ön taraftan çekip buradan da havayı dışarı atıyor. Burada bir USB 3.1 girişimiz var. Hemen arkadaşlar burada mikrofon ve kulaklık girişimiz de burada ekstradan bulunuyor. Ürünün ön tarafında herhangi bir şey yok. Şu yan taraflarda zaten bunu aşağıda göstereceğim. Şurada hoparlör kısmı bulunuyor. Bilgisayarın sağ tarafında ise arkadaşlar tabii ki burada bir hafıza kartı girişimiz var. Tabii ki iki tane de USB 3.1 girişimizi burada buluyoruz. Ve yine yan tarafta da geniş bir ızgara var. Buradan da havayı dışarı doğru derin bir tahliye ediyor. Bence yeni Tulpar serisinin en önemli detaylarından bir tanesi kesinlikle arkası. Şimdi arkaya baktığımız zaman burada kanat görüyoruz ve hakikaten oldukça da geniş. Bunlar farklı bir renk olabilir miydi? Valla açıkçası bence farklı bir renk olabilir diye düşünüyorum. Çünkü oyun bilgisayarlarında ne olursa olsun farklı renkler tercih edilebiliyor.
Bununla beraber burada tabii ki bir display portumuz var. HDMI girişimizi görüyoruz. LAN girişimiz var. Bence en güzel şeylerden bir tanesi güç girişinin arka tarafa alındığını görüyoruz. Kesinlikle mükemmel bir tercih olmuş. Yani özellikle bu ürünü masa üstünde kullandığınız zaman genellikle bu bağlantıların arkada olması yan taraflarda çok daha kullanım alanının rahat bir şekilde bize bırakabildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu arada hemen şöyle arka tarafını açalım. Şöyle söyleyeyim size, arka tarafta çok geniş bir hava alma yeri var. Izgarası var burada da. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu ürünü Windows'ta aldığınız zaman da bu ürünle hediyeler geliyor. Bunu teknobura.net'te paylaşmıştık. Nasıl bu hediyelere ulaşabileceğiniz, nasıl oyun hediyelerine ulaşabileceğinizi paylaşmıştık. Dediğim gibi burada arkadaşlar hoparlör kısmı şurada yer alıyor. Yani bu hoparlör kısmının iki tane hoparlör var. Bununla beraber şurada bir subwoofer olabilir miydi? Bence o da olabilirdi. Açıkçası şu alüminyum yüzey mükemmel görünüyor. Yani malzeme kalitesi tarafında kesinlikle ama kesinlikle çok başarılı bir ürün. Ama hep söylüyorum, şurada yeşil bir Monster logosu, özellikle ışıklı bir Monster logosunu gerçekten çok fazla istiyorum. Umarım bundan sonraki bilgisayarlarda Monster Notebook bunu bize sunabilir diye umut ediyorum. Arkadaşlar klavye kısmına geldiğimiz zaman burada yumuşak bir yapı var. Yani bu bence inanılmaz güzel olmuş. Özellikle çok büyük bir touchpad kısmı var. Yani ben açıkçası bunu yazı yazarken problem yaşar mıyım demiştim. Kesinlikle bir problemle karşı karşıya kalmadan rahat bir şekilde yazabiliyorsunuz. Tuş yapılısı kesinlikle ama kesinlikle çok başarılı arkadaşlar. Bunu çok net söyleyeyim. Yazı yazarken falan çok başarılı ama ben şunda da bir eleştirim var. Bu A, S, D ve W tuşlarının yani sanki biraz farklı renk olsaydı daha iyi olur muydu? Valla bence olurdu. Oyun bilgisayarı denen bir bilgisayarda bu tarz detayların olması bence güzel olabilir. Numerik klavye var. Bu da bence güzel. Şuradaki arkadaşlar nedir dersiniz? Burada da fan ayarlama düğmesinin burada olduğunu söylüyoruz. Bu zaten 3 seviye standartında çalışıyor. Bunu kapattığınız zaman ofis modunda çalışıyorsunuz ama bunu açtığınız zaman da gördüğünüz gibi burada oyun modu diye zaten hemen yaz, hatta kapatalım şimdi. Evet, kapattığımız zaman da ofis moduna döndü bilgisayar. Güç tuşu var. Şurada güç tuşumuz var. Ya güç tuşunda biraz dediğim gibi rengi farklı olabilirdi. Biraz daha büyük olabilirdi diye düşünüyorum. Genel yapısı mükemmel görünüyor ama dediğim gibi biraz daha büyük bir güç tuşu belki olabilirdi.
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Prophet, ben Aztek. Duyuyor musun? Duyuyorum. Durum raporu ver. İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım. Tamam Aztek, dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu anda oyun içinde yani Crysis'te 125 FPS falan alıyorum. <laughs> Ya inanın ben yani kendim buna inanamıyorum. Ya gerçekten inanılmaz bir şey. Arkadaşlar şu anda Fraps uygulamasını da açtım. Acaba dedim yani sadece hani onda bir hata olabilir mi diye. Arkadaşlar şu anda Fraps uygulamasında da 2560'a 1440 piksel 2K'da ve birçok detay da açık olmasına rağmen şu anda 125 FPS alıyorum Crysis'te. Ya gerçekten şaka gibi.
Nomad, bu tarafa. Arkandayım. Hadi gidip Aztek'i alalım. Prophet, burada yalnız değilim. Seni dinliyorum Aztek. Koreliler, 4 kişilik devriye. Yerini
Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani şu anda yani oyun içinde 120 FPS'yi şu an görüyorum. Hareket edelim biraz. Şu an dediğim gibi 123 FPS'lerde bence oldukça da iyi bir şu an performans var. Yani 120 FPS'leri falan <laughs> görmek oldukça güzel. Bir ağaçların oraya girince FPS'de düşüşler oldu. Tabii ne kadar şey varsa, detay varsa mutlaka FPS'ler o kadar düşecekmiştir ama şu anda 95'in altında FPS açıkçası görmedim. Açık alanlarda gördüğünüz üzere şu anda 100 FPS'nin üzerinde. Ya grafik muhteşem arkadaşlar. Yani çok net söyleyeyim. Yani uzun zamandan beri bu kadar kaliteli grafikler hiç görmemiştim ya. Aşırı başarılı arkadaşlar ya. Bu bilgisayarla oyun oynamak büyük bir keyif. Biraz oyun oynayalım bakalım başarılı olabilecek miyiz?